Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Bugün lisanslı ürünleri taşımaya çalışacağız. Zor yükleri. Biliyorsunuz lisans parayla satın alınan bir şey. Ehliyet gibi değil. Biz de böyle bir şey yapacağız. Az önce şimdi şey taşıdıydım. Uçak kanadı taşıdım. O kadar zor ki. Bayağı zor yani. Şimdi askeri helikopter taşıyabiliriz. Lokomotif mi? Lokomotif diyor lan bu. Dur bakayım bir dakika. Lokomotif diyor da. Oyun donanımları var. Dondurulmuş börek mi? Vinç, konserve tavuk, soğan, çamaşır makinesi, azot var. Hepsini söylemiyorum da bize uyacak olanları. Sodyum hipoklorit var. Biz pilot tekne mi taşısak ya? Bak domates var, beton, soğan. Oo, vinç. Vinç taşıyalım en iyisi. Vinç, vinç. Buna bayağı kişi teklif vermiş. Demek ki güzel bir şey. Ver abi. Geçmesinler lütfen. Bayağı güzel bir teklif çünkü. Muş'tan Kayseri'ye 700 kilometre. Başlayalım abi. Hemen yak safe 570 euro 6 ile sabah diyelim, yolumuza çıkalım amını. İnşallah bu zor olmaz bayağı bir. Çünkü bir önceki öyle böyle değildi ya. Arkadaşlar şimdi galiba şunu bir şuraya atalım. Lan gitsene. Ha. Şimdi bizim şey nerede? Dorsemiz şurada gördüğünüz gibi. Çok büyük büyük bir şeymiş bu. Yeni aldım bu arada şu tırımızı. DAF Euro 6'yı. Abi bayağı sıkıntılı bir dorse bu. Şimdiden ayvayı yedik diyebiliriz. Çünkü arkamızda ağır vasıta minibüsünü yollayacaklar bize sürmemiz için. Yok biz onu sürmüyoruz aynen. O bizim peşimizden geliyor. Ben helikopter taşırken de o benim yanımda geliyordu. Sebebini ben de bilmiyorum. Şimdi gelecek mi bakalım bir. Gelir mi ya?
Bak ben gidiyorum araba. Dur lan, neredesin? Görünmüyor perdeden dolayı. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi mi? Şuraya kadar. Dur lan. Aha geldi, gördüğünüz gibi arkada uzun ve geniş araçlar için arkada bir minibüs yolluyor. Bakın arkada sarı sirenleri yakmış bir gariben minibüs. Menebes. Bu o kadar zor olmayacağını düşünüyorum. Çünkü az önce taşıdığım uçak kanadı şu yeşil yanan ışığın önün yani üstünde, otomatik şey yapma ışığının üstünde arkadaki dorseyi hareket ettiren bir tuş vardı. O da olacak bu sefer de. Çok zor olacak diye düşünmüyorum ama bir önceki aşırı zor daha bir tır. Yani dorse aşırı kayganlaştırıyordu tırı. Zaten tır kendisi bir kayganlık veriyor. Şurada kırmızı ışık yanmış. Şunu durduralım. Evet, hala da kırmızı ışıktayız, bekliyoruz. Motor durduralım bari ya. Bas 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 bas. Trafik kurallarına uymamız gerekiyor. Yoksa para kesiyor. Para kesmese hiçbir şeye uymayacağım arkadaşlar. Niye ben bekleyeyim gerizekalı gibi, değil mi? Ama işte ceza kesiyor. 250 lira gidiyor bak. Ben 250 lirayı öyle her zaman beleş kazanamıyorum. Her ışıkta, her kırmızı ışıkta geçersem ayvayı yiyoruz. Allahu Ekber, geçiyoruz. Evet, şu anda da gidiyoruz, yollardayız. Hala daha. Daha bir 600 kilometre daha yolumuz var. Abi bu yükü taşımasak mı ya? Canım sıkıldı benim bu yükten ya. Ya vinçten ne gelir ki? Gelin başka bir şey taşıyacak arkadaşlar. Evet. Askeri helikopter taşıyalım diyorum ama çok yüksek bir sefer atmak gerekmiyor bence. Bayağı rotor mu? Rotor ne ya? Burdur'dan Isparta'ya rotor. Allah Allah. Dur bakayım, daha 54 saniyesi var abi. Rotor ne lan? Allah Allah, rotor. Hiç tanıdık gelmiyor.
Bu ne lan? Firma Borusan. Teslimat yeri Isparta. Yük rotor. Allah Allah. İleriden pek güzel bir şeye benzemiyor. Hatta hiçbir şeye benzemiyor. Ben hiç çıkaramadım yani. Boru olabilir belki ya. Boru hattında gerekli bir şey olabilir, bilmiyorum. Verek mi lan? Lan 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 ne oluyor? Ha, FedEx. Yeri Kastamonu'ya. Kastamonu olmadı. Tamburlu silindir. What? Bu ne lan böyle? Denizli'ye gidiyormuş bu. Abi görünmüyor ki hiçbir şey. Lan oğlum bir her şeyi teklif vermeyin. Enkap boş paletler. Lan ben bunları ne yapacağım? Allah Allah. Benimle şey mi geçiyor ya bu oyun? Lan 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 makina makina. Mersin'den mi? Aa. Lan ben onu taşımak istiyorum. Lan oğlum bir çektirmeyin ebenizi şimdi ya. Teklifini seveyim senin. Bu mu lan? Evet bu var. Bir dakika ya, ben buna bir karar vermem lazım. Arkadaşlar ben gidip bir lüks yata şey verdim. Ama canım helikopter taşımak istiyor. Ama çok fazla gidecek yolum yok gerçekten. Allah. Bir daha o türbin kanat almak istemiyorum. Baya kötüydü. Neyse tamam ya. Biz bir askeri helikopter taşımayalım. Bir lüks yat mı? Değil mi? Portakal soda ne alaka şimdi ya? Öf. Canlı hayvan bobin hastane atıkları mı? Domates, fasulye, dizel, et. O Bağdat'a gidiyor ya. Ben ülkeden ülkeye gitmek istemiyorum abi. 2000 kilometre nasıl gideceğim ben? Bak kurabiye var. Zeytinyağı da ben 5 yok. 1589'a. Burada bizim Euro 6 ile mi gidelim? Yok, ben kararlı değilim bu işe. Ya onu taşımayacağım ben.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Transformatör mü? Tamam. Ebesinin şeysi abi, o kadar da değil yani. Tablet götürmeyelim.
Akşama namazı kıldım. Hadi kalk.
Valla arkadaşlar abuk subuk işler gelmeye başladı. Ben de şaşırdım lan, ne oluyor diyorum. Taşıyacak adam gibi şey de kalmadı açıkçası. İsteğim yok öyle taşımaya. Ama video değil mi? Oha lan, 4 dakika boyunca yük seçiyoruz anasını satayım. Winch yok, az önce taşıdık lan onu. Aha. Bak bu olur. Lan oğlum ben yiyeceğim onu. Ne kadarmış lan bunun süresi? Dur dur dur. Oha 1833 diyor ya. Yok sarmadı. Allah Allah, adam gibi bir şey seçemedik ya. Lokomotif seçeceğim ben. Lokomotif ya. Bana ne arkadaş. Lokomotif neredesin? Sübhanallah ya. Kömür. Lokomotif seni istiyorum. Ah, lokomotif. Bu mu lan? Heh bu, evet. Bu istiyorum abi. Aha 465 kilometre. Mükemmel. Lokomotif güzeldir. İnşallah tırın dorsesini çökertmez diyelim. Bir sonraki seferimizi uzun olmasını istiyorum. Tabii bir sonraki video artık. Çünkü ben bunu bile zor götürürüm. Artık alabilir miyim lütfen yükümü? Çünkü daha gitmem gereken yer vardı. Hemen şunu bir seçtim mi seçtim. Arkadaşlar yarın akşam olabilir video gelebilir. Ya da yarın saat sabah 11'e kadar video gelebilir. Ondan sonra gelmez diye düşünüyorum. Çünkü dışarıda olabilirim. Olmazsam da %5 ihtimal atarım. Çok video atmıyorum abi ben. Çok video atan bir şey değilim. Oo güzelmiş lan lokomotif. Keşke Lokomotif Simulator çıksa. Güzel olur muydu ya acaba? Lan lokomotif burada mıydı yoksa? Ha burada evet. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, süper güzel girdik abi. Çok güzel girdik diyemeyiz ama girdik mi girdik. Güzel girdik. Şu jant aşığım ben. Bu nasıl bir jant böyle ya? Öf be.
Rota oluşturuldu.
Çok güzel bir lokomotif. Eski dipli. Aha bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz şey. Bu şey bir öncekinden bir önceki şeyde bakın. Gene aynı durum. Vasıta aracımız burada. Uzun ve geniş araç şeysi. Bu bizim arkamızdan gelecek. Şimdi. Abi şimdilik. Bir tane GPS'e ihtiyacım var, evet. Benim bir GPS'e ihtiyacım var. Arkadaşlar 250 lira eksi yedik. Niye? Çünkü kırmızı ışıkta durmadım. Ben bir mal mıyım? Değilim ama oyun tarafından böyle şeyler oluyor maalesef. Arkadaşlar bu da büyük bir ihtimalle zor büyük olacak. Çünkü gördüğünüz üzere şurada üstte direksiyon işareti var. Abi bakın ya, şu ne kadar zor, görüyor musunuz? Abi bak, bu nasıl bir zorluktur böyle ya. Abi dorse bildiğin tıra yön veriyor ya. Bildiğin. İkinci kaptan olmuş lan bunlar. Aha bakın. Ben bunu böyle yaptığımda böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Abi çok kötü bir şey bu. Bu ne lan böyle? Ben böyle yapsam bu tarafa doğru gidiyor. Böyle yapsam bu tarafa doğru geliyor. Yani değişik. Yani ben koskocaman bir lokomotif taşıyorum burada. Alttan da tren geçiyor. Abi tünelin içindeyiz. Bayağı zor şu anlık. Abi bakın şu anda hiçbir şekilde tıra yön vermiyorum. Kendisi gidiyor. Oo, iyi gidiyoruz lan. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa güzel güzel gideriz. Çünkü normalde tır yön veriyor da. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aldık başımıza belayı, gidiyoruz, yollardan akıyoruz. Abi işte en tehlikeli yerlerden bir tanesine geldik. Çok kötü. Abi şu anda arka tarafa bakıyor musunuz aynadan? Bakın dorseye. Şakır şakır oynuyormuş gibi bir şey oluyor arkada. Normalde ben şu kanat taşıyorken arka şeritten yok. Yanımızdan geçecek olan, arkamızdan gelen araçlara bildiğin giriyordu benim arka dorse. Kanat tarafı. Gerçek hayatta olsaydı şu anda kanat değil, dorse değil, tır hepsi yani böyle perişan olmuştu. Çünkü tır aşırı zor kullanılıyordu. Bundan da beterdi. Abi direksiyon da böyle abuk subuk hareketler yaptırıyorsan bayağı zor oluyor ya bunu sürmek.
Abi çok zor ya. Of, daha bizim 316 kilometrelik bir yolumuz var abi. Adamın açlık 84, bari şuradan bir etli dürüm gömsün be. Ya da yol ye. Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Tam olarak polis çevirmesine girmek üzereyiz. İnşallah katran mıydı, neresiydi? Adam gibi çıkarız. Çünkü lokomotif bayağı zor çıkartır bizi buraya. Şöyle aynen. Güzel. Ne yazıyor şurada? 2 yazıyor da hiçbir şey okunmuyor adam gibi ya. Hadi bakalım, bitti yükümüz, gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Abi yine vura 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 her taraftan geçiyoruz ama. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar şu anda Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda yemek yiyecektik, yiyemedik. Şu lokomotif yüzünden de. Neyse bari ben şurada durdurayım aracı. Şurada güzel bir çantadan gömelim yani. Arkadaşlar bir çay bir tane de börek yedik. Bir afiyet olsun, hak ediyoruz. Son 82 kilometre. Evet, kesinlikle mükemmel bir yolculuk ya. Kesinlikle. 5 kilometre. Evet arkadaşlar, bu kabus bitmek üzere. Bok gibi bir yolculuktu gerçekten de. Kabustan beter bir şeydi. Allah korusun böyle bir sefere bir daha gitmek istemiyorum. Geç lan geç geç ya. Abone olmayı unutmayın.